Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte EYES videosu çekiyoruz. Çekiyorum. Çekiyoruz. Başlayalım. Evet, şöyle geçeyim. İnşallah bir şey olmaz. Bir şey olmaz inşallah. Tam söylemedim, kusura bakmayın. Şöyle yapalım. Ha, kamera. Hadi ya. En son bir tane canavar şey yapmıştım. Nasıl oynayacağım ki ben? Şöyle. Heh, tamam. Arkadaşlar inşallah görüyorsunuz. Kusura bak. Ya. Cam ya. Şöyle ters çevirelim. Şimdi olur mu? Arkadaşlar şimdi olur gibi. Gibi ama gibi. Sesi birazcık kısalım. Sesi biraz kısılmış. Arkadaşlar kasmaya bakmayın çünkü video kayıt çektiğim için o yüzden kasıyor yani. Kasmaya gerek yok ki. Kassa bir şey olmaz. Benim yaptığım şeyi beğenecek misiniz bilmiyorum ama. Korkmayın. Korkmayın. Bize göre taştan, size gelir maçtan. Size gelir taştan, bize gelir maçtan. Merkezi halina bana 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 ya bana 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 ya bana bana. İki dakika mı olmuş oldu? Zaman çok çabuk geçiyor ya.
Ay senin yaşına var. Havalandırma borusu. Buradan geliyormuş ya. Bir sonraki videoda arkadaşlar P U B G Mobile gelsin mi? Gelmesin mi? Ya da bilmiyorum. Başka bir şey de olabilir. Siz, siz, siz. Ama çok gigabaytlı şey söylemeyin. Yani isterseniz söyleyin, istemezseniz söylemeyin. Ama siz söylemeyin bence. Ama ne şey. Pardon. Bir kendime Ice Game seni de Ice Game. Oha, telefonu koyuyorum. Arkadaşlar cidden telefonu yapalım. Neyse diyeceğim de bu kesin. Allah çatladı lan cidden. Ya ayrı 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 bize göre de ayrı. Acımızı acım acı bizi işler mi bacı? Burası ne işmiş? Aynen Donya'ya artık farklı kalabilir. Ay internet sen senin var ya ayrı sikem mısın? Ayrı sikem tamam. Sen beni ayrı sikersin. Yapamadım ben ki okuyamadım. Yapamadım benim ki. Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Yapamadım, denemedim ki. Ya söyleyemedim ya, bırak Allah aşkına. Bırak. Kaç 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 kaç. Bu ne? Nerede? On beni şey yapıyor, bana işte.
Kendi hayatını kendin oluştur. Before two hours. Ben daha... Bu benim yeğenim arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Yani, yani bu benim yeğenim. Allah hay a a a. Synchro box'a girelim. Şunu koyalım mı? Bekle. Amık ovası. Amık ovası.
Minik dostuma bakım zamanı. Sürpriz kuaför sürprizi. Özel makasımı alıyorum ve sürpriz dostumu ortaya çıkarıyorum.
Vallahi hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar yedi dakika olmuş. Yani geç yani bilmiyorum. Bir dahaki sefere görüşürüz. Kapatıyorum. Bye.